Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nisa Gül arkadaşımla birlikte hediyeleşeceğiz. İlk kim başlasın göstersin videoya.
Sen.
Tamam.
Ben gözümü kapatayım. Açayım mı?
İçinde, hayır. İçinde Hello Kitty'li ve kalem var. Bitti. Şimdi sen göster. İçinde sana.
Bitti.
Tamam. Şimdi ilk sen göster.
Sonra.
<gasps> Aa! Son Angel videonun sonunda açacağız.
Evet.
Sen aç. İçinde ne var gör.
Hello Kitty'li bir defter.
Evet, Hello Kitty'li bir defter. Şöyle,
Ve kalem.
şöyle bir, şöyle bir kalem. Fosforlu. Ben bunu araya tarıya bir hal oldum arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi Son Angel'ımızı patlatıyoruz.
Patlatıyoruz.
Ben şu e, gizemli olandan istiyorum sen.
Ben de gizemli. Çok merak ediyorum.
Bu da gizemli istiyormuş. İlk patlatıyorum.
Gizemli çok merak ediyorum.
Ah, patlattım.
Ya da paketi. Evet. Hira ilk önce bakalım içimizden.
Paketi böyle çıktı.
Hira içinde bir şey var.
Ne var?
İçinde bir şey var.
Sen açarsın.
Evet, içinde bir şey var.
Evet arkadaşlar, şimdi açacağım. <laughs> O açmayı denerken ne o çıktı?
Ay aha. Şöyle bir şey çıktı. Şöyle bir şey çıktı.
Kırdı.
Ya da kırıldı ya böyle.
Aa.
Açıyoruz. Gözleri kap.
Açtım. <gasps> Ya. Bakın. Şuna bakın. Bir de arkası da şöyle.
Şöyle kötü.
Şöyle. Çok tatlı.
Arkadaşlar şurası da yapışkan var.
Evet, şurasında yapışkan var. Çift taraflı. Şunu şöyle çıkarıyorsunuz. Sonra takıyoruz. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.